Kurban aldık, Urla'ya götürüyoruz. Arabanın kapısını açtık.
Kaçtı mı? Geldi mi?
Geldi mi diyor?
Evet, İbrahim Usta şu anda Kızıklı köyünde bize bu horozun cinsini söylüyor. Cinsi ne horozun?
Ne o ya? Şey dur bakayım bir.
Cin, cin.
Cinde.
Yani bildiğimiz üç harfli cinler mi?
Aynen üç harfli cinden.
Evet.
He? Böyle. Bak burada.
Evet. Bu horozumuzun adı Brahma cinsiymiş. Gördüğünüz gibi renkler efsane, rengarenk.
Korktuğundan hepsi de ayrı bir yana çekildiler. Akılları çıktı akşamdan beri. Komşuların şeylerine falan uçmuşlar. İki, üç kuzu var orada. Sanki hayvanlar yavaşmış aslında ama.
Komşuları görünce.
He, şey oldular, tedirgin oldular.
Demin gördüğümüz tavuğun cinsi ispek.
Bunlar da yavruları.
Bunlar da yavruları.
Aynen. Bunlar da.
Hepsi bir sanat eseri gibi ya maşallah.
Gel bir parti daha var. Geliyoruz Murat, işimiz var.
Evet. İbrahim Usta, bu tavuğun yavruları mı?
Aynen.
Bu da mı ispek cinsi?
Bu da ispenç cinsi.
Evet, İbrahim Usta çiftliğinde horozlar ötüyor, tavuklar ötüyor, ördek, yaban ördek.
Tavuklar.
Hindiler ve tavuklar bir arada. Bir tavuğumuz yumurtluyor şurada gördüğünüz gibi. Evet, kazlar ve yaban ördekleri bir arada. Yaban ördekleri gagaları yeşil bir kısmının.
Bunları istemiyorlar. Bizim köyde gelinler bakması zor geliyor da. Yok düğün var, yok ses var değil mi? Sinirlendi. Sevinmiyorsa bakılmaz zaten ya.